Sevgili T V sekiz izleyenleri, sekizde Sağlık'ta şimdi konuğumuz zayıflama uzmanı Özlem Posbaşoğlu ve değişim programıyla e, bize son durumlardan bahsedecek.
Evet, gayet güzel gidiyor. Hoş geldiniz bu arada.
Hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum. Nasılsınız?
Teşekkürler. Sizler iyisiniz.
Teşekkürler.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Harika. Bu arada galiba değişim programında dördüncü seanstayız.
Evet, dördüncü seansımızı tamamladık.
Evet.
Hı hı.
İki danışanımızı içinde e, dördüncü seans e, gerçekleştirdik.
Çok güzel.
E, Yelda Hanım, e, muhteşem sonuçlar.
Hı hı.
Zaten ilk seans itibariyle biz baya baya güzel başlamıştık.
Harika.
Yani şöyle, bizim belli bir formatımız vardır. Klasik elde ettiğimiz sonuçlar.
Hı hı.
E, sınırları zorluyoruz. Gerçekten çok iyi. Ben de e, müthiş bir heyecan yaşıyorum her e, gelişinde seansına hanımefendinin. E, neden? Çünkü aslında yağ kırma işlemi e, ciddi anlamda yağları kırar ve hemen bir incelme etkisi e, söz konusu olur. Bunu biz mezüreyle de fark ediyoruz. Elektronik ölçülerimizle alıyoruz.
Hı hı.
Ancak kişiyi bir de canlı canlı görünce o değişimini, giyim tarzının nasıl değiştiğini, kısacık sürede saçının, makyajının ne kadar e, artık farklı olduğunu gördüğümüz zaman aa diyoruz ki biz e, tamamen o hikayeye de dokunmuşuz, kiloların hikayesine.
Değil mi?
O yüzden e, biz de çok e, mutlu oluyoruz.
Harika.
E, ve onların motivasyonu her geldiklerinde artıyor. Çünkü e, yağ oranının o azalması, her seferinde santim santim o incelmeyi kaydediyor oluşumuz ve mesela en son e, Yelda Hanım geldiğinde on yıl önce içine girdiğim pantolonu on yıldır hani bir hayaldi benim için, çok beğenerek aldım dedi.
Hmm.
on yıl önce giydiği pantolonu bir deneyim diyerek hani deniyor ve içine giriyor ve hatta bol geliyor.
Ne kadar güzel.
Çok güzel.
Ee, ve Yelda Hanım'ın e, şöyle bir hikayesi var. E, ikiz doğum yapmış. E, kırk yaşında bir hanımefendi. E, doğumdan sonra kiloları veremediğiniz zaman, üstüne kilo aldığınız zaman e, tabii ki daha bir süreç zor oluyor. E, bir de üstüne pandemi olunca, e, malum pandemi sürecinde herkes kilo almaya müsait bir ortamda buldu kendini.
Evet, maalesef.
O yüzden e, evet dördüncü seansımızı yaptık. Sonuçlar çok çok iyi. Hatta detaylı bir şekilde paylaşmak isterim sizlerle. E, yani biz e, Yelda Hanım'a yağ kırma işlemi yaptık.
Memnun oluruz.
Buzda yağları dondurduk. E, dondurulan yağlar vücuttan dışarı doğal yollarla metabolize edilerek atılır. O yüzden bu süreçte mutlaka her gün iki buçuk litre su tüketimi çok önemli. E, çünkü bir sonraki seansa sizi aslında on beş günlük o süreç hazırlıyor ve aslında sizin zayıflama süreciniz on beş gün.
Hmm.
Ara verdiğimiz bir süreç değildir. Çünkü kırılan yağları dışarı gönderdikçe vücut şekillenmeye devam eder.
Hı hı.
O yüzden mesela bugün seans mı yaptık? on beş gün sonra danışanımız Daha fit bir görüntüyle, e, bize gelir. Çünkü yağları dışarı atmış oluyoruz on beş gün içerisinde.
Evet, çok güzel.
Ve kendisine ayrıca iki üç bölge aynı anda sıkılaşma ve yağ kırma etkisi sağlayan bizim en üst düzey zayıflama programımızı, e, uyguladık. E, neden? Çünkü bir kadının, e, gebelik zaten başlı başına bir neden, ancak yer çekimi denilen bir gerçek, e, var. E, kadınlar çok da erken yaşta karşı karşıya kalır. E, o yüzden hem mevcut sıkılaşma ihtiyacını giderdik, hem de önlem aldık. Yani ben zayıflarken sarkmak istemiyorum dedik ve, e, güzel bir kas kitlesi de kazanmış olduk.
Evet.
Elektronik ölçülerimizde bunu net görüyoruz. Yani bizim her zaman şunu söylüyorum, bizim sonuçlarımız tartışmasızdır. Çünkü elektronik ölçüler alınır ve aynı zaten ölçüleri genelde danışanlarımız gittikleri spor salonunda da aldırıyorlar.
Evet.
Çoğunun diyetisyeni var, diyetisyen de aldırıyor ve hatta diyetisyenden şöyle bir, e, yorum da aldık. Başka bir danışanımın örneğini vereyim size. Ne yaptın sen? Söylememiş diyetisyenine. Sen ne yaptın? Yani, e, kilo inmiş ama normal seviyede, yağ oranı kiloyla alakasız bir seviyede, e, düşüş göstermiş.
Hmm.
Şenol Bey size yabancı <laughs> tanıdık geldi değil mi?
Evet, kesinlikle.
Yani şöyle, bu ne demek?
Kesinlikle, aynen.
Dışarıdan teknolojik bir müdahale sayesinde biz yağın vücuttan dışarı atılmasını hızlandırıyoruz, e, tetikliyoruz.
Hmm.
O yüzden, e, sonuçlarımız, e, beklentilerimizin üstünde şu an ve gayet iyi gidiyoruz. E, Yelda Hanım'ın ben size detaylı ölçülerini, sonuçlarını paylaşmak istiyorum.
Lütfen.
Dördüncü seansımızda toplam on santim bir incelmemiz var. E, üç nokta yedi oranında yağ oranımızda azalma var. üç nokta yedi, e, yağ kitlesinden azalma var. İç yağlanmamızda bir puan, e, düşüş var. Ve çok önemli bir kilo dört yüz gram kas kazanmışım.
Hmm.
Evet.
Yani aslında bu kası kazanmasaydı kişinin, e, verdiği kilo daha yüksek olacaktı.
Daha yüksek.
Bir beş kiloya yakın olacaktı.
Hmm.
Ancak biz ne diyoruz? Zayıflarken sıkılaşmak istiyoruz.
Evet.
Sıkı bir görüntü istiyoruz.
Tabii tabii.
Bu çok önemli çünkü mesela mide operasyonu geçirmiş danışanlardan bunu çok duyuyoruz.
Kesinlikle.
Veya, e, çok kilo vermiş danışanlar diyor ki ya keşke kilo vermeseydim. E şimdi de bunlarla uğraşıyorum, sıkılaşamıyorum. Spor salonuna ne kadar gidersem gideyim belli bir noktaya kadar sıkılaşırsınız. O yüzden aslında zayıflarken bunun önlemini alabiliyorsak, zayıflarken sıkılaşabiliyorsak bundan iyisi yok.
Harika.
<laughs> Evet.
Çok güzel.
Emm, yani, e, oldukça güzel, e, heyecanlı bir şekilde bir sonraki seansını bekliyoruz Yelda Hanım'ın. E, kendisine, e, bir de, e, bandaj işlemi gerçekleştirdik. Mumyalama dediğimiz bir işlem. E, neden? Çünkü biz aslında herkese uygulamadığımız bir, e, işlem, bandaj işlemi. E, kısa bir sürede bir değişime, e, bir başarı hikayesi istiyoruz ve belli bir süremiz olunca, e, bu süreci hızlandırmak için ödem atıyoruz.
Hmm.
Metabolizmayı hızlandırıyoruz. E, vücut kil-, kalori harcadıkça, e, kilo kaybını, e, hızlandırır ve kolaylaştırır.
Evet.
E, neden bu mumyalama dediğimiz işlem aslında bir bandaj, e, losyona, e, losyonlu bir bandaj sarıyoruz vücudumuza.
Evet.
Vücudun alışkın olduğu ısıyı şoklar. Yani sahiplendiğimiz, o kodlanmış olduğumuz ısını, ısıyı şokluyoruz. Eksi kırk dereceyle karşı karşıya bırakıyoruz. Bu sefer sistem bir alarm mekanizması devreye girer ve normal ısıma dönmek istiyorum der.
Hmm.
E bu süreçte de çaba sarf eder. E çaba sarf ettikçe de kalori yakarız.
Hani bu üşürken kilo veriyoruz gibi mi?
Evet, yani aslında çok daha önce de illa duymuşuzdur. Ruslar buzlu suya dalarlar.
Evet.
Termal şok dediğimiz. Çünkü vücut kodlanmış olduğu, alışkın olduğu ısının dışına çıkınca bir tepki gösterir. En basit örneğini vereyim. Yazın hepimiz terliyoruz.
Evet.
Kışın hepimiz üşüyoruz. Neden? Çünkü vücut alışkın olmadığına bir tepki gösterir. E, eksi kırk dereceye de duyarsız kalamıyor insan vücudu.
Hı hı.
Dolayısıyla aslında enjeksiyon kullanmadan, vakum kullanmadan, kimyasal kullanmadan doğal bir şekilde bu etkiyi elde ediyoruz.
Peki e, buradaki his nedir?
Gerçekten harika.
Üşüme hissi oluyor biraz bandaj esnasında, ancak yağ kırma işlemleri esnasında an-, asla üşüme hissi olmaz. Ultrason seansı gibi düşünün. Masaj yöntemiyle yağ dokularını tespit ediyoruz ve yağların, sadece yağların donmasını sağlıyoruz.
Hmm.
Yani vücudu, organları, don, yumurtalıklarım donacak mı diye sorular da geliyor. <laughs> Mesela hemen bunu da cevap vermiş olalım. Ee, sadece yağ dokularını donduran bir teknoloji, o yüzden oldukça konforlu. Hatta işlem esnasında uyuyan danışanlarımız oluyor. Yani işlem, e, hiçbir şekilde ve seanstan sonra normal hayatımıza dönüyoruz.
Hmm. Rahatsız edici değil.
Evet. Hatta ben burada araya girmek istiyorum. Çünkü ben de Özlem Hanım'la bu çalışmaya başladım. Değişim programında ben de varım artık.
Şahane.
Ee, inanılmaz da sonuçlar, evet, herkes de görmeye başladı.
Zaten e, sonuçları görüyoruz kesinlikle.
Çevremde bunu çok söylüyor. Az önce söylediği o kadar doğru bir şey ki seansta ben uyuyakaldım. Yani işte ağrılı işlem mi diye soranlar olan çok oluyor.
Hmm.
Hiç alakası yok. Bildiğiniz masaj gibi harikaydı. Uyuyakaldım yani seansta.
Evet, oldukça konforlu.
Harikaydı.
Çünkü ağrı eşiği, ağrıdan korkanlar var.
Kom- çok konforlu.
E, daha önce çok ağrılı işlem gerçekleştirmiş, onun travmasını atlatamamış insanlar bize geliyor. E, o yüzden konforlu oluşu, normal hayatımıza tekrar dönüyor oluşumuz, e, Şenol Bey gibi göz önünde olan, yayına çıkan, hani, e, dikkat eden, e, kişiler de bize geliyor. O yüzden, e, bu noktalara biz çok dikkat ederiz zaten.
Tabii dün seanstaydım, bugün yayındayım işte.
Evet.
Yani hiç gayet güzel, gayet de rahat.
Güzel, bu çok önemli.
Evet, evet.
Ee, çok da kendimi e, çok böyle genç hissediyorum. Böyle yani.
Zayıfladıkça daha fit, daha
Evet, sanki yele, yelek mi bir
Evet, evet, evet.
enerjik.
eksik gibi ye-, yeleğiniz yok bugün değil mi?
Yelek yok artık tabii, direkt görme.
E neden? Çünkü göbek yok artık.
Evet.
Saklamıyorum artık çünkü göbek yok, evet.
<laughs> Evet, evet.
Çünkü hep yelek giyiyordum ya da işte kazaklar giyiyordum.
Evet.
O kadar bayağı bayağı iyiyiz şu an, e, yani evet.
Evet, evet. Çok fark ediyor. Yani onu bir de çevremden alıyorum ya o değişimi.
Hoşunuza gidiyor.
Ee, mesela bugün buraya da gelenler hep soruyorlar. Aa ne oldu, ne yaptın, ne yaptın, ne yaptın falan.
Evet, herkes söylüyor, farkında.
Tabii ben de keyifle Özlem Hanım'ın reklamını yapıyorum. Özlem Posbaşoğlu diyorum.
Teşekkür, teşekkür ederim, sağ olun.
Gerçekten de öyle.
Çok mersi.
Emeklerinize sağlık. Yani Yelda Hanım'ın da psikolojisini çok iyi anlayabiliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Evet.
Daha önce soruyordum hani psikolojileri nasıl diye. Şimdi o psikolojiyi ben de anlıyorum. Çünkü inanılmaz bir e, pozitife dönüyor insan.
Kesinlikle.
E, o seanstan çıktıktan sonra hani böyle E, koşasım geliyor böyle hani böyle bir, acayip bir e, çiçekler açıyor insanın içerisinde gerçekten.
Evet. E, çünkü sadece kilo deyip geçmemek lazım.
Tabii.
Tamamen özgüven, e, giyin, istediğimiz gibi giyinebilmek, e, uyku düzenimiz bile değişiyor yani.
Aynen.
Ben artık uyku esnasında, e, uyku apnesi sorunları yaşayan insanlar da geliyor bize. Hani ciddi bir rahatlama,
Hmm.
Rahatlama.
bir konfor söz konusu oluyor. E, o yüzden, e, hem kilolara hem hikayelerine dokunmuş oluyoruz.
Evet. Peki çok teşekkür
Güzel.
Ben
ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Başarılarınız daim olsun.
Çok mersi.
T V sekiz ekranlarında sekizde Sağlık'ta Değişim programı ile zayıflama uzmanı Sayın Özlem Posbaşoğlu ile beraberdik. Yelda Hanım'ın dördüncü seansında geldiği ve aldığı sonuçları konuştuk. Harika sonuçlardı. Değişim programı tüm hızıyla devam ediyor.
Bizden ayrılmayın.